Sevgili terazi burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 15-21 Ağustos haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili teraziler, haftaya başlarken daha çok sosyalleşeceğiniz bir süreç. Yeni ortamlara girmek, yeni insanlarla tanışmak, yeni çevrelere dahil olmak gündeminizde olacak. Hayaller, hedefler ön planda. Bu doğrultuda harekette olacaksınız. 16 Ağustos'ta Merkür-Uranüs üçgeni mevcut. 8. ve 12. eviniz etki alacak. Bilinçaltı travmaları, endişeler, korkular, bunların çözümlenmesi, bu konularda kendinizi iyileştirebileceğiniz güzel bir etki diyebiliriz. Çekindiğiniz, korktuğunuz travmalardan, takıntılardan yüzleşerek galip çıkmanız söz konusu. Daha güçlü, daha özgür olabileceğiniz güzel bir zaman dilimi. Hukuki konular, mahkemeler, davalar varsa buralardan haberler alabileceğiniz gibi yeni bir süreci başlatmak için de harekete geçebilirsiniz. Fikirleriniz, düşünceleriniz değişiyor. Farklı bir bakış açısı geliştirmeniz de mümkün. 18 Ağustos'ta Venüs-Jüpiter üçgeni mevcut. 7. ve 11. eviniz etki alacak. Güzel bir açı. Bazı teraziler evlilik kararı alabilir, söz, nişan, düğün organizasyonları için efor sarf ediyor olabilirsiniz. Geçmişte ilişki yaşadığınız kişilerden geri dönüşler de olabilir. Sevgili ya da eş gibi tekrar devam etmeyi teklif edebilirler. Yalnız teraziler aşk kapınızı çalıyor. Kalbiniz doluyor. Sizler için oldukça hareketli süreçler diyebiliriz. 20 Ağustos'ta Mars İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Uzun bir süre burada olacak, 7 ay kadar. Yurt dışı ile ilgili konular gündeminize gelebilir. Seyahatler aktif, bir takım seyahatler gerçekleştirebilirsiniz. Yurt dışında eğitim almak, ticari faaliyetler, yurt dışına taşınmak gündeminize gelebilir. 21 Ağustos'ta Merkür-Neptün karşıtlığı mevcut. Burada sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var. Psikolojik olarak da gergin bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Kandırılmalara, aldanmalara, dolandırılmalara açık olunabilecek süreçler, her söylenene hemen inanmayın, doğruluk payını araştırın. Ayrıca alışverişlerinizde de gözünüz açık olsun. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili teraziler.